Geçmiş olsun.
Karın ağrısı şikayetiyle hastaneye başvuran kırk üç yaşındaki kadının karnından dört buçuk kilo ağırlığındaki kitle başarılı bir ameliyatla çıkarıldı.
Şişkinlik gitti. O karnınızdaki çok e, aynı gebeymiş gibi, hamileymiş gibi şişkinlik vardı. Onlardan kurtuldunuz.
Konya'da yaşayan kırk üç yaşındaki N Ü karın ağrısı, şişlik ve gebelik şikayetiyle Konya Farabi Hastanesi'ne başvurdu. Yapılan muayene ve tetkikler sonucu karnında yirmi beş santim büyüklüğünde tespit edilen kitle beş saat süren açık ameliyatta başarılı bir şekilde çıkarıldı.
İnşallah hocam, inşallah. Sağ olun.
Geçmiş olsun tekrar.
Ameliyatı gerçekleştiren kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Fatih Yağbasan, hastanın şikayetleri üzerine yapılan incelemelerde kitleyi tespit ettiklerini ve cerrahi ameliyatta hastayı sağlığına kavuşturduklarını ifade etti.
Herhangi bir kanama şikayeti olmadan sadece karın ağrısı ve şişlikle e, tarafımıza geldi. E, karnına baktığımızda hemen hemen e, bir altı aylık e, çocuk büyüklüğünde bir e, şişliği vardı. E, yapılan ultrason tetkikleri sonucunda yaklaşık yirmi beş santimlik bir e, miyom e, kitlesini e, rahmin arkasından oluşup e, tamamen karın içini doldurduğunu gördük. Kitlenin büyüklüğünden dolayı e, mecburen açık ameliyat şeklinde tamamladık. Yaklaşık yirmi beş çarpı otuz santimlik e, rahimle beraber bir kitle çıkardık.
Sağlığına kavuşan N Ü, ameliyatını gerçekleştiren doktorlara teşekkür etti.
İnşallah hocam, inşallah. Sağ olun.
Geçmiş olsun tekrar.